Ee, şöyle yapalım mı Kenan Bey? Bize gidelim mi?
Size mi gideceğiz?
Ha? Ayşe yemek yapar size. Sevdiğiniz yemeklerden çorba da içersiniz.
Nasıl yapacağız peki? Nasıl gideceğiz oraya?
Taksiyle gideriz Kenan Bey, şurada taksi.
Taksi olur bak, tamam. Ama ne olur beni dolmuş otobüse bindirme. Ben bu halde bunalım onda.
Yok yok Kenan Bey. Bu, şuradan hemen taksiye bineriz. Kalkalım mı?
İyi kalkalım hadi.
Alayım mı çantanızı ben?
Onu ben taşıyayım.
Geldim, geldim. Ah, Kenan Bey sizin ne işiniz var burada, iyi misiniz?
Ayşe o nasıl laf ya öyle kapının ağzında?
Soyuldum Ayşe, soyuldum. Evimde ne var ne yok hepsi gitti. O kadın soydu beni. Tek bir çöp bırakmadı ya. O kadın beni soydu. Siz ikiniz de uyarmadınız beni.
Ah, ah, ah başımıza gelenler Kenan Bey. Kapıda kaldınız, kusura bakmayın ben şaşkınlıktan şey yaptım. Ee, buyurun, buyurun içeri. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Kenan Bey. Ne olur içeri girin, kusura bakmayın ben şaşırdım.
Terlik mi giyeceğim?
Biz de öyle. Alayım.
Yok bırak.
Buyurun Kenan Bey. O kadının adı bu evde geçmeyecek. Buyurun. Ee, oğlum. Oğlum toparlan ee, biraz. Kaldır öndekileri.
Bırak İsmail, bırak çocuğu ya. Otursun. Bak boya yapıyor, yapsın boyasını.
Boya yapmıyorum, resim yapıyorum.
Ee, çocuk.
Hakkı. Kenan Bey aç mısınız? Ee, mis gibi yemek hazırlayayım size. Çok güzel çorba yaptım. Sıcak sıcak içersiniz, iyi gelir, şifa olur.
Ayşe hiçbir şey yiyecek halim yok. Bana bir su versenize.
Ben vereyim, ben vereyim.
Sen, sen.
İsmail ben hiç iyi değilim.
Ee, ne yapalım efendim? Ne istersiniz?
Benim böyle bir ara bir yatıp uzanıp bir kendime gelmem lazım. Bir uyuyayım ben. Bu kafamı toparlamazsam hiç iyi olmayacak bak.
Tabii. Ee, Ayşe, o Kenan Bey'e yatacak yer.
Kenan Bey ben size yer hazırlayayım o zaman.
Tekrardan hoş geldiniz Kenan Bey.
İsmail her şey gitti. Bitti, ben her şeyimi kaybettim.
Evet efendim. Hayır. Ee,
Battım.
olur böyle. Hayat. Yani ama ben eminim Kenan Bey siz bunun üstesinden geleceksiniz. Yani siz Kenan Baran'sınız.
Ayşe hazırladım bir yer, baksana.
Tabii hemen e, hemen şey yapıyorum Kenan Bey. E, Hakkı oğlum Kenan Bey'i rahatsız etme. Siz lütfen rahatınıza bakın Kenan Bey. Ben hemen geliyorum. Hazırladın mı?
İsmail, sen bana en başından anlat bakalım bir ne oluyor?
Neyi anlatayım? Kadın gelmiş, kamyonu dayamış evin önüne. Ne var ne yok almış gitmiş.
Ah, ah. İsmail adamın başına gelmeyen kalmadı. Ama ben dedim.
Ne?
Ben sana dedim.
Neyi dedin ya?
Bu kadın bir tuhaf dedim.
Tam ne yapacağız?
Tamam, sen şimdi bunları al, salona götür. Ben de pijamalarını getiririm Kenan Bey.
Sa e, salon olmaz. Kenan Baran'ı salonda mı yatıracağız Kenan Baran'ı? Oda lazım ona.
Biz salonda yatalım. Ee, Kenan Bey bizim odada yatsın.
Yok, yok. Öyle şey mi olur ya? Ya bu odayı verelim işte, Hakkı'nın odasını verelim ona.
Hakkıyla sen uğraşırsın ama o zaman.
Ağlar ağlar susar o. Hiçbir şey olmaz.
Tamam tut şunu geç.
Ne yapayım?
Geç.
Ne yapayım? Ne oldu?
Şunu da tut al.
Bunu da alacağım, ne yapayım?
Al şunu.
Tam zaten burada yatacak.
Ya iki ayağımı bir pabuca sokuyorsun ya. Gelirken insan arar. Ha? Kenan Bey yanımıza gelmiş bir alo yapar. Adam rahat edecek mi bilmiyorum.
Aradım, aradım. Aramadım mı? Açtım telefonunu. Ha? Baktım telefonu. Açıyorum radyoyu. Vıy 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 vıy. Hadi bir de bana kızıyorsun.
Sus.
Ne yapacağım bunu?
Bekle. Şunları sereceğim.
Biraz şöyle. Ah! Ne yapıyorsun sen be? Al. Allah Allah.
Anne! Anne!
Hakkı.
Annem ne oldu?
Bu adam benim kalemimi kırdı bak.
A Hakkı ne kadar ayıp oğlum ya. Niye kırsın senin kalemini?
Ay İsmail yalan mı söylüyor çocuk?
İsmail ne biçim çocuk yetiştirmişsiniz siz böyle ya? Ne yaptınız siz?
Ne yapmışız Kenan Bey? Oğlum ş- ş-
Ben böyle terbiyesizlik görmedim ya. Ben ne yaşıyorum burada, başıma neler geliyor yani. Ne yaptınız? Ayarladınız mı bir yer bana yatacak?
A ayarladık. Hakkı'nın odasında kalacaksınız Kenan Bey.
Ay tamam.
Hakkı'nın odasına geçiyorsunuz.
Orası benim odam. Orada mı yatacak? Ben nerede yatacağım?
Ah. Şş, ağlama Hakkı, ağlama ya. Bir gece kalacak sadece, tamam mı?
Ee, burası, burası. Ben hemen
Ağlama yavrum. Bak o yabancı değil biliyor musun? Hakkım gerçekten o bizim patronumuz.
bu pencereyi kapatayım Kenan Bey.
Oyuncaklarıma dokunmasın.
Tamam ben söyleyeceğim, dokunmasın oyuncaklarına.
Kalemimi kırdı ama.
Benim pijamalardan Ayşe getirdi size.
Ay vay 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 bak şimdi çok sinirlendim. Hemen bir daha terbiye yapacağım Hakkı.
Temiz yıkandı.
Yapamaz. Yapamaz Hakkı.
Ökkeş'in arabadan aldım. Temiz sıfır iç çamaşırı. Temiz havlu da var. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok hayır sağ ol.
Tamam.
Ben çıkayım Kenan Bey, siz istirahat edin. Bir şey olursa seslenmeniz yeter, buradayız zaten.
Tamam, tamam.
Nasılmış Kenan Bey? Konuşabildin mi? İyi miymiş?
Konuşmuyor benimle.
Ah.
Konuşmuyor adam, gözümün önünde çöktü.
Ay vallahi billahi çöktü adam.
De.
Ay, geldiğinde nasıl çenesi titriyordu.
Ya, ya.
Ya ay İsmail gerçekten. Ee, şey e, bu gece üşümesin. Ben ona bir battaniye daha falan mı koysam acaba?
Üstünü ört istersen Ayşe.
İsmail. Sen şu dünyanın haline bak. Koskoca Kenan Baran bu duvarın arkasında mı yatacak yani?
Yok canım. Ya adam bak kimseye güvenmiyor, bize güveniyor. Beni aradı.
Ah, İsmail kaç yıllık evliyiz. Hala saf mısın, zeki misin? Beni şüphede bırakıyorsun biliyor musun? Adam herkesle arasını bozdu. Ondan aradı seni. Sana güvendiğinden değil yani. Ee, peki ne olacak şimdi? Ev bomboş, bomboş eve gidemez. Eşyaları falan da satın alacak parası yok.
Sen hala eşya diyorsun. Ben diyorum ki donuna kadar aldı diyorum kadın diyor.
Ah, kadına bak ya. Yani ne yapacaksın acaba sen onları değil mi? Oh. Ne kadar kalacakmış peki, bir şey dedi mi?
Ha, ilelebet kalacak hali yok. Bizim de Kenan Bey ne kadar kalacaksınız bize diye soracak şeyimiz yok.
Tamam, tamam. Bir şey demedim ben.
Salonda korkuyorum. Burada yatacağım ben.
Annenin babanın odasına girince kapıyı vur.
Hakkım gel oğlum. Cuppa yap oğlum. Atla bakalım. Niye korktun annem salonda sen? Ha? Ne var korkacak salonda? Hı. Gel bakalım.
Ay.